Merhaba arkadaşlar, Gıcık Sesle Tanıtmaca kanalına hoş geldiniz. Bugün size araba tanıtacağım. Bu araba çocuklar için ve gördüğünüz gibi bunu çıkardım bile. Bunu hem tanıtacağım hem de birlikte kuracağız arkadaşlar. İlk önce bütün parçalarını poşetlerden çıkaracağım. Evet arkadaşlar, öncelikle bu parçası lazım. Oturağı ve bu alt kısmı. İlk önce en büyüğünü koymak lazım sanırım bunların. Yanlış da yapmak istemiyorum. İyice bakayım. Evet arkadaşlar, bu öyle görünüyor ama böyle sanırım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buna
Yok pardon arkadaşlar, bu.
anne ya da ben gördüğünüz gibi diyeceğim. He?
Evet söyle.
Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi arabalar çok çok güzel. Belki onu öyle öyle süreceğiz arabayı.
Evet. Duydunuz oğlumun dediğini. Evet, şimdi bu parçasını takalım böyle ama bu bastırmak lazım.
Arkadaşlar biz bilmiyoruz.
Bilmiyor muyuz? Evet. Bilmiyoruz ama yapmaya çalışıyoruz.
Hemen onu alırsın. Belki bunu alabilirsin.
Yanlış yaptım. Evet arkadaşlar, hepsini taktık. Bunlar arttı. Bu gördüğünüzler. Bunlar yedek olarak alsın. Gördüğünüz gibi burayı taktık, geçirdik, bastırdım bu kapağını da. Çok kolay dönüyor. Ve bu yerleri, tutma yerleri gerçekten çok yumuşak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bay bay.
Tekerlekleri de çok yumuşak ve oturma yeri de çok yumuşak. Yandan böyle görünüyor arkadaşlar. Hem kız çocuklarına hem oğlan çocuklarına çok güzel
iPhone yazıyor burada.
bir araba. Ve bu bir yaş, 1'den 3 yaşına kadar arkadaşlar.
Elafana. Elafana.
Evet, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz likelayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>